Evet, tekrar günaydınlar. Bugünkü programımızı açmadan önce ülke gündemimizin yoğun olduğu bu dönemde çok değerli mesailerini ve bazı programlarını iptal ederek davetimize icabet eden ve bizleri onurlandıran Ankara Milletvekilimiz, AK Parti Genel Sekreterimiz Sayın Haluk İPEK Beyefendi aramızdadır. Kendilerine tüm sulama birliklerimiz adına bizleri onurlandırdığı için teşekkürlerimizi borç biliriz. Sayın Vekilim hoş geldiniz. Yine bugün gün boyunca bizimle bilgilerini paylaşacak olan Sayın İçişleri Başkomisörümüz Gazi Bey aramızda. Kendilerine de hoş geldiniz diyorum. Bugünün açılış konuşmasını yapmak üzere kurucu başkanımız Sayın Bülent CAN Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Başkanım, ben de tekrar sulama birliklerinin dertlerini, tasalarını, sorunlarını paylaşacağımız bu toplantıya yoğun mesailerinizden dolayı ara verip bizleri derdimizin derdi, tasamızın derdi, tasası olmak için teşrif ettiniz, aramıza geldiniz. Hoş geldiniz diyorum efendim. Uygun görürseniz Sayın Başkanım, sulama birliklerinin kuruluşundan bugüne geliş aşamasını kısaca bir özetlemek istiyorum. Hem bu nereden nereye geldik hem de sorunlarımızın ne olduğu konusunda daha iyi olur, daha anlaşılır olur diye düşünüyoruz. Sulama Birlikleri 1580 sayılı Belediye Kanunu'nun birliklerle ilgili bölümünden kuruluşuna başlandı. Sulama Birliklerinin işlerini daha önce Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tesislerimizi, barajlarımızı inşasını yapmakla birlikte inşa edilen sulama tesislerini de işletmesini Devlet Su İşlerimizi yapıyordu. Daha sonra 1580 sayılı Belediyeler Kanunu'yla birliklerle ilgili bölümünden bir tüzük yapıldı. Bu tüzükle 92 yılıyla 92 bin yıllar arasında birlikler devredilmeye başlandı. Hemen akabinden 1580 sayılı Belediye Kanunu'nda bir değişiklik yapıldı. Birliklerle ilgili bölüm olmadığı için 5355 sayılı Mali İdareler Kanunu'nun 19. maddesiyle birlikler işleyişlerine devam ettiler. Ancak 19. madde İçişleri Bakanlığı'nın efendim içme suları, kanalizasyon vesaire işlerini yapacak birliklerden oluştuğu için sulama birlikleri ise kaynağının %100'ü çiftçiden oluşan ve insanların rızk ve ekonomi yöntemine hizmet eden kuruluşlar olduğu için kanunla ilgili birçok maddesinde çarpışmalar oluştu.
Ve 6172 sayılı Sulama Birlikleri Kanunu hızlı bir şekilde çıktı. Bu kanunun çıkma aşamasında hükümetimizin vermiş olduğu gayretlerden dolayı kendilerine, hükümetimize, huzurunuzda tekrar teşekkür ediyoruz. Ancak uygulamaya geçtiğimizde Sayın Başkanım, kanunumuzda bazı eksiklikler olduğunu tespit ettik. Bugünkü toplantımızın büyük bölümünde işleyiş aşamasındaki bu eksikliklerin neler olduğunu, ne şekilde düzeltilebileceğini arkadaşlar arasında madde madde belirleyip uygun görürseniz sizlere takdim edeceğiz. Bunların değişiklikler, bu konudaki değişikliklerde neler yapılması gerektiğini 10-11 madde gibi sizlere takdim edeceğiz efendim. Ben buradan değerli Sulama Birliği Başkanlarıma tekrar huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. 2014 yılı sulama sezonu öncesinde malumunuz üzere Türkiye'de ciddi bir kuraklık vardı. Sulamaya işletmeye açıldığında tesislerimiz Türkiye genelinde yaklaşık %30 eksi dolulukla bir sezona girdi. Sıkıntı içerisinde planlamalarımızı yaptık, toplantılarımızı yaptık. Değerli birlik başkanlarımız ekibiyle birlikte sürekli çiftçilerle köy istişareleri yaparak kuraklığı çiftçiye en az sıkıntıyla nasıl gidereceği konusunda plan ve programlar yaptı. Ve sizler de takdir buyuracaksınız ki basına, habere, gazetecilere en ufak bir haber dahi bu konuda yansımadı. Demek ki bizim birlik başkanlarımız ekibiyle birlikte 2002 yılında kuruluşunu tamamlayan bu örgütler süre içerisindeki kazandıkları tecrübeyle de bu sene çok ciddi bir başarı sağlamışlardır ve sezonu başarıyla kapatmışlardır. Sulama birlikleri, Sayın Başkanım, Türkiye'deki sulu tarımın %96.2'sine şu an iştigal eden kuruluşlar. Yani bu sadece 77 milyon Türkiye'ye hizmet eden, hitap eden bir kuruluşlar değil. Siz de takdir buyuracaksınız ki Türkiye tarım ürünlerinde komşu ülkelerimize, özellikle Rusya ve Irak'a ciddi anlamda tarım ürünleri ihraç eden sektör içerisinde sulu tarımın sulayıcıları sulama birlikleridir. Yani bunu biz 77 milyon gibi değil, aynı zamanda ihraç edilen tarım ürünlerine de 200-250 milyona hitap eden bir sektör olarak düşünebiliriz. Burada bu işleyişleri yapma sırasında tabii ki kanunumuz hızlı bir şekilde çıktı. Bizim zorluklarla, bazı zorluklarla karşı karşıyayız Sayın Başkanım. Personel konusunda sıkıntılarımız var. Sebebi şudur. Sulama birlikleri İşleyişini, işletmesini birebir çiftçiyle iştigal ederek gerçekleştiriyor. Yani bu köydeki bir sulama personelimizi diğer bir köye aldığımızda dahi sıkıntı yaşıyoruz. Ancak kanunumuzda baktığımızda sulama birlikleri personel kanununa tabi olmadığı halde, olmadığı görüldüğü halde yine iş kurulan bazı bölgelerde hiçbir sorunumuz olmadığı gibi bazı bölgelerde konuyla ilgili hüküm bulunmadığı için işkura tabisiniz. Yine Sulama Birliği Kanunu'nun değişikliğinde en büyük nedenlerden biri yapmış olduğumuz işlerin maliyetinin, bazılarının maliyetinin yüksek olduğundan dolayı, rakamları aştığımızdan dolayı ihale kanununa tabi takılıyorduk. Efendim bu işte de sıkıntımız şu, örnek veriyorum, bir sel oluyor, efendim ciddi bir yağış oluyor, ana kanalımız patlıyor veya yedek kanalımız yıkılıyor, acil bir müdahale etmemiz gerekiyor. Ancak ihale kanunumuza baktığımızda ilan süresi, ihale süresi vesaire yaklaşık olarak 50 günlük. Yani bu çiftçinin 50 gün değil 2 gün bekleme şansı yok. Bunlar da sıkıntı olduğu için devlet su işleri evet birlikler ihale kanununa tabi değildir dedi. Ancak bu seneki denetlemelerimizin bir bölümünde bazı hocalarımız, denetçilerimiz bu konuda hüküm bulunmuyor, siz ihale kanununa tabisiniz diye birlik başkanlarımıza bazı kişi borçları veya haklarında soruşturmalar açılıyor. Yine bizde müteselsil sorumluluk var, ciddi bir yük var. Sulama birliklerinin şu anki denetim mekanizması, kanunla koymuş olduğu denetim mekanizması hiçbir sivil toplum örgütlerinde yok efendim. Her yıl Sayın Valilerimizin görevlendirdiği bir ekip tarafından İçişleri Bakanlığı ilgili biriminden, Maliye Bakanlığımızdan, Tarım Bakanlığımızdan ve Devlet Su İşlerimizden oluşturulan bir ekiple hem idari hem mali hem de işleyişleri ciddi anlamda denetleniyor. Bu denetlemelerden dolayı biz son derece memnunuz. Hiçbir sıkıntımız yok. Tam tersine gerekirse yıl içerisinde 2 defa denetlenelim. Yapmış olduğumuz işlerden en ufak bir sıkıntımız yok. Denetim mekanizması insanların işleyişini daha da güçlendirir diye düşünüyoruz. Diğer taraftan malumunuz özel sektörde TEDAŞ'taki özelleşmeden dolayı elektrikte zaman zaman bölgesel sıkıntılarımız oluyor. Bu sıkıntılarımızın sebebi de çiftçi bu sene bu yaz sulamasını yapıyor ancak ödemeleri Ekim ayı ve Kasım ayında. Özel sektör doğal olarak aylık ödeme talep ettiği için o 5-6 ay içerisinde bizler sıkıntı yaşıyoruz. Uygunsa özel sektör biz af falan istemiyoruz. Bizim ödemelerimizi Yıl sonunda, hasat sonunda 6 ayda bir sefer alma imkanları olursa birliklerimizin işleyişlerinin çok daha iyi olacağını düşünüyoruz. Sayın Başkanım, ben burada sizlere tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bu döneme kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda en ufak sıkıntımızda kapınızı çaldık. Sizleri rahatsız ettik. Gece demediniz, saat gütmediniz. Sabah 8, akşam 10, 11'de bizlere kapınızı açtınız. Bizlerin derdini dinlediniz. Ve hızlı bir şekilde arkadaşlarım da burada gerek dernek adına, gerek bölgesel birlikler adına anında bu sorunları çözdünüz. Siz uygun görürseniz biz şunu söyledik. Sayın Başkanım, Sulama Birlikleri bundan sonra abisi. İnşallah bu süreçten sonra bu sıkıntılarımız da giderilirse bizler çok daha mutlu olacağız. Buradan da birlik başkanlarıma şunu söylüyorum. Değerli arkadaşlarımız, her sivil toplumun örgütünün bir başı, bir başkanı vardır. Bir lideri vardır. Biz sulama birlikleri Türk halkının, nasırlı ellerin çoluğuna, çocuğuna, işine, aşına hizmet eden kuruluşlarız. Bu hizmetleri aksatmaya, eksiltmeye hakkımız, şansımız yok. 2014 yılında olduğu gibi bundan sonraki yıllarda da başarıyla sezonlarımızı, işletmelerimizi devam ettirirsek hem bir başkanlık yapıyoruz hem de ben bunun rızka hizmet olduğu için bir ibadet olduğunu düşünüp ibadetlerimizi yapmış oluyoruz. Bu yüzden sizlere tekrar bu yıl için çok teşekkür ediyorum. Değerli başkanım, sizlere de bu yoğun mesainizde bizlere zaman ayırıp buraya geldiğiniz için tekrar teşekkür eder, saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar efendim. Sayın Başkanım, eğer uygun görürseniz buyurun sizleri konuşmaya davet ediyorum.
Daha uzamaz. Çünkü kurucu genel başkan eğiliyordu, ben eğilmeyeyim. Evet. Öncelikle bereketli bir günde toplantı yapıyoruz. İnşallah bu bereket tüm Türkiye'ye yayılır. Biraz önce salona gelmeden önce dedim ki salonda bulunanlar Bir yıl boyunca dualarıyla Rabbim bol yağmur ver, barajlarımızı doldur, tarlalarımız sulansın, topraklarımız bereketlensin diye en çok dua edenlerin toplandığı bir topluluk bugün burada. Herhalde dualarınız nedeniyle bugün otelin de bulunduğu yerde bol yağmur yağıyor. İnşallah burada yağan yağmur hepinizin bu dualarıyla birlikte şu an bulunduğunuz memleketlerimizde, illerimizde bol yağışlı bir yıl olur diyerek Sulama Birlikleri Derneği'nin bu güzel toplantısında hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlayarak sözlerime başlıyorum. Tabii bugün esasen Kayseri'de olacaktım. İzin istedim. Öğleden sonra yine yola çıkıp Kayseri'ye, oradan Maraş'a gideceğiz. Başbakanımızın, diğer bakanlarımızın bu toplantıya katılacağımı bildirdim. Hepinize sonsuz selamları var. O da üzerimde kalmasın diyorum ve tekrar toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii arkadaşlar, bugün Allah'ın bize emanet ettiği bir ömürde bugünkü zaman dilimini yaşıyoruz. Bizden önce atalarımız, dedelerimiz, büyük dedelerimiz bu topraklarda yaşamışlar, bu toprakları işlemişler. Bu toprakları bize bırakmak için kan dökmüşler, canlarını vermişler, şehit olmuşlar. Ve bize bu toprakları bırakırken iki şey söylemişler. Bir, biz savaştık, çalıştık, didindik, ürettik. Bu topraklarda, bu mücadeleler sonrasında bu toprakları size bırakıyoruz, size emanet ediyoruz. Siz bizim çocuklarımızsınız. Bu toprakları işleyin, bu ülkenin kaynaklarını işleyin, bu ülkenin kaynaklarını kendiniz ve çocuklarınıza yedirin. İkincisi, bu ülkeyi iyi idare edin. Neden? Çünkü dünyada tek başımıza yaşamıyoruz. Dünyada sadece kendi içimizde bir Türkiye'deki iller itibariyle tek başımıza yaşamıyoruz. İlçeler var, iller var, bitişiğindeki iller var. Hepsinin birbirleriyle rekabetleri var. Ama toplamda Türkiye olarak bir araya geldiğimizde diğer yanımız başımızdaki veya Avrupa'nın diğer ülkeleriyle rekabet ediyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Bize bırakılan, atalarımız tarafından bırakılan bu coğrafyanın kaynaklarını düzgün ve verimli bir şekilde üreteceğiz.
Bu kaynakları üretimle katmış olduğumuz değerle birlikte biriktireceğiz. Ülkemizi zengin edeceğiz. Bunu çocuklarımıza, çocuklarımızla paylaşacağız, onlara vereceğiz. Ülkeyi güçlendirirken diğer devletlerle de rekabet edeceğiz. Ama bunun için de ülkeyi iyi yöneteceğiz. Eğer ülkeyi iyi yönetemezsek, ülke yönetimi düzgün olmazsa o zaman diğer ülkelerle de rekabet edemeyiz. Şöyle bir geçmişe baktığımızda içinizde yaşı ileri olanlar var, orta yaş olanlar var, genç olanlar var. Geçmişe baktığımızda maalesef diğer ülkelerle yapılan rekabette uzun süre geri kalmışız. Bunu siyasal bir söylem, bir siyasi kimliğin dışında daha çok her kesimden içinizde insanlar olacağını düşünerek o bağlamda anlatmak istiyorum. Mesela 60 ihtilali yapıldığında kişi başına düşen milli gelir 600 dolar. Avrupa'daki bütün devletler, bir iki tanesi hariç, Fransa, İngiltere hariç, hepsinden, yani İtalya, Almanya'da dahil bütün ülkelerden kişi başına düşen milli gelirimiz daha önde. Hemen 60 ihtilalinden kısa bir süre sonra kişi başına düşen milli gelir 240 dolara düşmüş. Ve biz iktidara geldiğimizde kişi başına düşen milli gelir 3200 dolardı. Ama biz 600 dolarken 1960 ihtilali yapılmadan önce kişi başına düşen milli gelirimiz 600 dolarken Avrupa'nın hepsinden önde olduğumuz o ülkeler biz iktidara geldiğimizde onların kişi başına düşen milli gelirleri 25 bin dolar, 30 bin dolar, 35 bin dolar ortalaması. 40'ın üzerinde olanlar da var. Şu anda 11 bin dolarlara yaklaştı. Neden? Şöyle bir ateş çemberi içinde yaşıyoruz. Bu da tesadüfi değildir. Türkiye'nin yükselişinden dolayıdır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O bölüme girmeyeceğim. Sulama Birliği ile ilgili değil ama Türkiye yükseldiği için rüzgarlar artık bu bölgede sert esmektedir. İşte 3200 doları 11 bin dolarlara hep birlikte getirdik. Krizlerle karşılaştık. Irak işgal edildi, dünyada ekonomik kriz oldu. Birçok şeylerle karşılaştık. Ama ne oldu? Parlamentodaki o 3'te 2 çoğunluk hiçbir şeye izin vermedi. Hiçbir krize izin vermedi. Herkes işine baktı ve ülke yavaş yavaş büyümeye devam etti. İşte Anayasaya göre herkes işini yaparken, sanayicisi de, ekonomiyle uğraşan da, tarımla uğraşan da, tümü de kendi üzerine düşeni yapacak. Herkes zincirin bir halkası. Hep birlikte işin ucundan tutuyoruz esasen. Şöyle bir baktığımızda, elimde rakamlar yok ama ihracat bakımından, tarım ürünleri ihracatı bakımından 12 yıl öncesiyle bugünkü zaman arasında çok önemli bir fark var. Öyle değil mi arkadaşlar? Ürettiğimiz malları, eskiden Türkiye dışarıdan birçok tarım ürününü ithal eden bir ülkeydi. Ama şimdi yurt dışında Türkiye'de üretilen tarım ürünlerinin talep edildiği bir ülke haline geldik. Yani üretimdeki o bilincimiz de artmaya başladı. Dolayısıyla herkesin hep birlikte çok çalışarak Türkiye'yi kişi başına düşen milli geliri, yani kısa vadede 20 bin dolar, daha sonra 25 bin dolara yükseltmek, siyasetçinin, ekonomistin, sanayicinin, tarımla uğraşanın, sulama birliğinde olanın, yöneticinin hepsinin boynunun borcudur arkadaşlar. O zaman Türkiye'de ne terör kalır, çünkü herkes kaynaklardan pay almak isteyecektir. Çok açık ve net söylüyorum. Eğer kişi başına düşen milli gelir, eğer o hızla, o ihtilaller olmasaydı, yönetim sıkıntıları olmasaydı, düzgün idare edilebilseydi. Tarımla ilgili şöyle bir alana bakın. Ben kendim Amasyalı olduğum için tarımı çok iyi bilen, Sulova'da bu işi bilinçli tarımın yapıldığı yerlerden birinde doğup büyüdüğüm için açık ve net söylüyorum. Yani çok kısa süre önce, 5-6 yıl, 10 yıl öncesine kadar ülkemizin çok önemli bir kesiminde tarım babadan oğula, dededen görülen usullerle yapılıyor. Tarım daha yeni yeni dışarıya malını ihraç etmeye başlayalı, çiftçimiz kendini eğitmeye, kendini babadan, dededen gördüğü usullerle değil, yeni yöntemlerle tarım yapmaya başladı. Ama yeterli değil, onu da söyleyeyim. Yeterli olmadığını da diğer ülkeleri gezerek söylüyorum. O yüzden tekrar şunu söylüyorum. Su ve gül inancımızın da bir parçası. Su, biraz önce kurucu genel başkanın söylediği gibi DSİ'nin, Rabbimin verdiği rahmetin, DSİ'nin yaptığı barajlarda biriktirildikten sonra, onun yaptığı barajlardan sonra tarımda kullanılmak için, o suyun paylaştırılması için suyun emanet edildiği yöneticilersiniz. Su size emanet edilir. Peygamber Efendimiz döneminde de su sahibi birisi suyu da biraz bolmuş. Bu anekdot aklıma geldi yukarıdan asansörden inerken.
Demişler ki birinin çok suyu var, diğerlerinin de ihtiyacı var. Ne yapalım? Bunun üzerine Peygamber Efendimiz demiş ki o ihtiyacı olan kadarını kullansın, ihtiyacından diğer fazlasını ihtiyacı olanlara paylaştırsın diye böyle bir hüküm vermiş. Yani su herkesin malıdır, size de emanettir. Rabbim rahmeti veriyor, devlet barajları yapıyor, sonra size emanet ediyor. O suyu dağıtmak bence veballi de bir iştir. O da sizin sorumluluğunuzdadır. İnşallah bu sorumluluğu iyi bir şekilde yapmanızı gönülden temenni ediyorum. Tabii yeni bir kanun, yeni bir uygulama. Suyu ihtiyaç sahibine teslim eden yasa yapılmış. Yasalar yapılırken yasa bir zamanı doldurur. İhtiyaçlara göre şu işler, şu kurallar içinde yapılmalıdır diye yazılı hükümler ihtiva eder. Yani su şu şekilde alınacak, şöyle dağıtılacak, sorumluları böyle olacak diye kurallar ihtiva eden bir sürü yazılı bir belge. Yani o andaki zamanı dondurmaktır kanun yapmak. Ama zaman donmaz. Yeni ihtiyaçlar olur. O kanun yapılırken öngörülemeyen birçok konular uygulamada ortaya çıkar. Bunu sadece bu sulama birlikleriyle ilgili değil, birçok kanunda görüyorsunuz. İşte bu yapmış olduğunuz bu eğitim toplantısında herkes problemlerini dile getirecek. Bu problemleri burada yetkili olan, bürokrat olan arkadaşlarımız var. Onlar kendi bakanlıklarına taşıyacaklar. Yöneticiler yine burada yapmış olduğunuz düşünceleri, fikirleri derleyip toplayıp bana da getirecekler. Ben de artık sizin aranızdan birisiyim. Ben de dolayısıyla bunu başbakana, diğer bakan arkadaşlarımıza, Veysel Bey'e ve diğer bakan arkadaşlarımıza bu tür ihtiyaçlar var. Kanunda şu eksiklikler var, uygulamada şu hatalar var diye söylemek bizim de bu toplantıya gelmiş olmam hasebiyle bizim de boynumuzun borcudur. Onu da bu şekilde söylemek istiyorum. Bu arada kuraklık çok fazla dile getiriliyor. Arkadaşlar geçmişte de kuraklık olmuş. Yaşadığımız coğrafya medeniyetlerin geçiş noktası olan birçok imparatorlukların kurulduğu, dünyanın çok uzun dönemlerde yönetildiği, özellikle 1000 yıldır bize yurtluk yapan bu coğrafyada biz de dünyayı bu coğrafyadan yönettik. Anadolu'nun diğer coğrafyalardan bir farkı vardır.
Dünya buzul çağındayken bile Anadolu coğrafyası buzullarla kaplanmamıştır. Yani milyonlarca yıl önceden bahsediyorum. Yüz binlerce yıl önceden bahsediyorum. Binlerce yıl önceden bahsediyorum. Yani kuzey buzullarla kaplandığında, güney buzullarla kaplandığında Anadolu coğrafyası buzullarla kaplanmamıştır. Bu coğrafya, bugün yaşadığımız, üstünde yaşadığımız bu coğrafya, bize yurtluk yapan coğrafya, geçmişten beri hayatın ve canlılığın buzul çağında bile olduğu bir coğrafyadır. Geçmişte de kuraklığın dedelerimizden hep işittik, olduğu dönemler olmuştur. Ama dünyanın ve bizim hepimizin bir yaratıcısı var. Kuralları o belirliyor. İnşallah biz yaşadıklarımızdan ders alacağız. Çünkü dünyayı insanoğlu bir miktarda hoyrat kullandı. Teknolojiyle birlikte, vahşi kapitalizmle birlikte dünyayı insanoğlu bir miktarda hoyrat kullandı. O Kızılderili atasözü vardı, tam aklımda değil ama işte bütün nehirler kirlendiğinde, bütün balıklar öldüğünde beyaz adam paranın yenmeyecek bir şey olduğunu öğrenecek diye sanırım böyle bir atasözü söylemiş. O yüzden toprağımızı, suyumuzu koruyacağız. Bereketi Rabbim verecek. Biz çalışacağız. Allah çalışana verir. Biz ne kadar çok çalışırsak Allah Rabbim bize verecektir. Dolayısıyla ben bu yılın bereketli, yağmuru bol, karı bol bir yıl olmasını diliyorum. İnşallah Sulama Birliği'nin problemlerinin aşılacağı bir toplantıyı burada gerçekleştirmiş olmanızı ve bu toplantının verimli geçmiş olmasını diliyorum. Biz üzerimize düşeni yapacağımızı buradan taahhüt ediyoruz. Hep birlikte Türkiye'yi yükseltmek, büyütmek boynumuzun borcudur diyorum. Yaşadığımız, bize emanet edilen bu zaman dilimi bize bunu emrediyor. Çünkü şöyle bir noktaya geldik. Biz atalarımız, dedelerimiz biraz önce dediğim gibi bu coğrafyadan dünyayı yönetmişler. Şimdi Türkiye'nin güçlenmesinde, bölgesinde belirleyici ve etkili olmasından korkan, dünyada oyun kurucu olan ülkeler var. Maalesef bu oyun kurucu olan ülkeler özellikle İslam coğrafyasına zulmediyorlar. Şöyle bir bakın, herkesin sıkıştığı zaman, dara düştüğü zaman koşup geldiği Gölgesine sığındığı yer al bayraklı bu topraklar. Al bayrağın dalgalandığı bu topraklar. Biz güçlenince, kişi başına düşen milli gelirimizi bu oranlara taşıdığımızda, ki bunun daha da yükseklere geldiğinde bu bölgede tek belirleyici olan ülkenin bizim olacağını biliyorlar. Bu bölgede tek belirleyici olan ülkenin Türkiye olması, Kafkasları yönlendirmesi, Kafkaslardan sonra Orta Asya'nın önünde lider olması, Orta Doğu'yu yönlendirmesi, ki burada bizim akrabalarımız var. Hiç duyuyor muydunuz bu olaylar oluncaya kadar bizim Bayır Bucak Türkmenleriyle Suriye'de bir sürü akrabalarımız olduğunu? Bilen bilir ama Türkiye'nin çoğu bilmezdi. Biz bilirdik ama arkadaşlar birçok bu coğrafyada yaşayanlar bizim akrabalarımız. Bakın Mısır'da demokrasiyi getirdiler. Sandıktan çıkan sonuca tahammül edemediler. Çünkü Mısır Türkiye ile birlikte hareket ediyordu. Bu coğrafyada Mısır'ın bizimle hareket etmesi, bizim bir pazarımız olması, dünya coğrafyasında, İslam coğrafyasında birlikte hareket etmemizi kabullenemediler arkadaşlar. Ki Suriye'ye de demokrasinin gelmesi halinde Mısır'da demokrasi, Suriye'de demokrasi, oradan sandıktan çıkacak sonuç onun Türkiye ile birlikte hareket etmesini kabullenemediler. Esasen Türkiye'nin güçlenmesini kabullenemiyorlar. O yüzden Türkiye'nin güçlenmesi için çiftçisi, sanayicisi, siyasetçisi, aklınıza gelecek herkesin çalışmak boynunun borcudur. Allah bereketli bir yıl versin. Allah kazancınızı bol etsin. Bu toplantıların verimli olmasını diliyorum. İnşallah gelecek yıllar ve bu yüzyıl Türkiye'nin, Türklerin, bizlerin yüzyılı olacağını biliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.